Şehri Şahane İstanbul'un 3. tepesindeyiz. Burası Yeditepe İstanbul'un aslında 3. tepesinin süslendiği Süleymaniye Camii Külliyesi'nin dış avlusu. Peki bu 7 tepe nerelerde? Birinci tepe Sultanahmet'in bulunduğu Ayasofya Tepesi. İkinci tepe Nuruosmaniye ve Çemberlitaş'ın bulunduğu yer. Üçüncü tepe Bayezid, Süleymaniye ve Şehzade Mehmet Camii külliyelerinden oluşuyor. Dördüncü tepe ise şehrin kurucusu, banisi Fatih Sultan Mehmet Camii'nin etrafında kendini gösteriyor. Beşinci tepe Yavuz Sultan Selim Tepesi, altıncı tepe Mihrimah Sultan Tepesi, yedinci tepe ise Cerrah Mehmet Paşa Tepesi olarak buraları süslüyor.
Uçlarında alemleri, Sinan'ın taş kalemleri, yedi tepeden beş öğün, her katına yedi göğün. Allahu Ekber.
Arkamızda bulunan kapı Kanuni Sultan Süleyman'ın Mimar Sinan'la beraber Süleymaniye'yi açtıktan sonra girdikleri cümle kapısı. Yani ana kapı. Yani burası aslında Süleymaniye Camii'nin sultanların, Selatinlerin kullandığı ve devlet erkanı ile beraber Kanuni Sultan Süleyman'ın buraya girerken kullandığı kapı bu kapı. Ve bu kapıda bilhassa Kanuni Sultan Süleyman ve yanındaki devlet erkanı içeriye girerken üstteki kelime-i tevhidi görüyor. Kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu aslında oraya bilinçli olarak konuluyor ve buradan ilham alarak hayata bilhassa bu derdi yayabilmeyi amaçlıyor Osmanlı. Yani Osmanlı amacı kelime-i tevhidi, yani ilahi kelimetullah'ı dünyaya yaymak. Bunu da bir serlevha halinde yaptıkları en meşhur eserlerden biri olan Süleymaniye Külliyesi'nin ana kapısında göstermiş. Şifre sorumuz şu olsun. Fatih Sultan Mehmet'in 4. Tepe'de süslediği caminin etrafına kurduğu bir medrese var. O medresenin ismini sizden rica ediyoruz. Bunu bilen kişilere kitabımızı hediye edelim.
Kanuni Sultan Süleyman'ın Yağdı Cemili, Mimar Sinan'ın ektiği bir tohumun dış avlusundayız. Gölgesinde dinleniyoruz. Burası 470 yıllık bir Osmanlı bakiyesi. Mimar Sinan'ın yaptığı Süleymaniye Camii'nin minareleri de ilginç. Bu minareler 4 tane. Niye 4 tane? Fetihten sonraki 4. padişah Kanuni Sultan Süleyman. Ve 10 tane şerefe ile tezyin edilmiş, süslenmiş. Niye 10 şerefe? Çünkü Kanuni Sultan Süleyman 10. Osmanlı padişahı. Hani Muhteşem Süleyman diye bildiğimiz Kanuni Magnific Süleyman diye Avrupa'da yayılıyor, biliniyor. Ve o 10. Osmanlı padişahının o tahta çıkış sırasını Mimar Sinan şerefelere bir şekilde nakşetmiş oluyor. Buradaki minarelerden bir tanesi Cevahir Minaresi. Hani mücevherlerle yapıldığına inanılan bir minare. Bunun hikayesi de şu. İran Şahı Kanuni Sultan Süleyman'ın Süleymaniye Camii yaptığını duyar ve ona bir yardım amaçlı bir hani hem hediyeler gönderir hem de bir sandık dolusu mücevher gönderir. Hani Kanuni Sultan Süleyman böyle bir yapı yapıyor, acaba onun bunu yapacak kudreti, gücü yok mu diye düşünerek yardım etmek ister kendince. Mimar Sinan buna hiddetlenir, sinirlenir ve ben Osmanlı'nın hani gücünü burayı yapamayacak kadar zaafa sahip değilim, ben bu gücü taşıyorum diye elçinin getirdiği o mücevheri, bir rivayettir bu tabi. Mimar Sinan'ın o esnada harcını kardırdığı o minarenin içerisine döker. Ve içerisine döküldükten sonra bu harç bilhassa o minarede kendini bulur. Bu minareye Cevahir Minaresi ismi verilir. Ve bu minare bugün hala buradaki minarelerden biri olarak yaşamaktadır diye rivayet edilir. Kanuni Sultan Süleyman ile Ebu Suud Efendi arasında yaşanan ilginç bir olay da şöyle gerçekleşmiş. Ebu Suud Efendi Kanuni döneminin Şeyhülislam'ı. O dönemde Osmanlı bütün dünyaya yayılmış, hinterlantı artık 3 kıtaya doğru açılmış bir büyük imparatorluğa dönüşmüş. Tabii bu imparatorluğun başında Şeyhülislam, alim, ulemanın da başı olarak Ebu Suud Efendi bulunmakta. Ebu Suud Efendi Kanuni'nin fermanlarına, fetvalarına cevaz veren aynı zamanda şer'i, dini bir lider. Yani bu liderlikle bağlantılı olarak Kanuni'nin yaşadığı böyle şöyle ilginç bir olay var Kanuni'nin yaşadığı. Kanuni Sultan Süleyman sarayda beslediği ağaçlardan bir tanesinin etrafını karınca bürüdüğünü görüyor ve o karıncayı kırmak, yani yok etmek istiyor. Ama karıncanın öldürülmesi hakka girmek olduğu için dönemin Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi'ye Şöyle bir pusula yazıp, not yazıp gönderiyor. Tabi serde de şairlik olduğu için bunu biraz daha şiirsel bir şekilde şairane yazıyor. Ağacımı bürümüştür karınca, günahı var mıdır anı kırınca diye. Altına da Muhibbi mahlasıyla gönderiyor Kanuni. Muhibbi onun mahlası, muhabbet eden, seven, asıl kaynağı, muhabbet kaynağını yakalayan demek. Hakka aşık olan yani. Bunun üzerine Ebu Suud Efendi bu pusulayı alıyor ve pusulaya aynı yolla şu cevabı veriyor. Yarın mahşer gününe varınca hesabın sorar Süleyman'dan karınca diye. Altına da Ebu Suud diye yazıyor, gönderiyor. Ve bu aslında bir tarihi metin olarak bugüne geliyor. Ağacımı bürümüştür karınca, günahı var mıdır anı kırınca? Yarın mahşer gününe varınca hesabını sorar Süleyman'dan karınca. Yani Ebu Suud Efendi bir karıncayı dahi incitmesine, yok etmesine müsaade etmiyor Kanuni. İşte Osmanlı'yı zirveye taşıyan anlayışlardan bir tanesi de canlıya verdiği bu değer, bu hürmeti de.